Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Akıncı Bo mücadelesini tamamlamaya çalışacağız. Arkadaşlar ilk mücadeleniz bildiğiniz gibi kafa topu serisi. Bunda en iyi Shelly gidiyormuş arkadaşlar. Ben rehberden baktım. Hadi başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hedef Akıncı Bo. Aha. Byron geldi arkadaşlar takıma ama burada yani rehbere göre şeymiş en iyi arkadaşlar. Lan. Oğlum bende aksesuar yok dedim de zaten burada aksesuar kendini seçebiliyordun ya. Niye ben gidip adım hızlandırıcıyı seçtiysem. Neyse hadi olsun. Burada Byron da iyi gidiyor. Arkadaşlar beni iyileştirdi şu an. Gel lan. Gel lan oğlum. Korkma. Lan. Byron ölme. Game Pro ölme. Arkadaşlar yani almaya çalışacağız ama ben pek ümitli değilim yani alamayacağımızı düşünüyorum. Yani ama alabilirsek o bize fayda yani. Arkadaşlar Laz canlı yayın açtı bildiğiniz gibi. Abi kaybettik değil mi? Kaybettik. Oğlum ya. Bir tane kaybettik direkt. Ya kanka ne iyi gider ki burada ya. Duvar arkası Barley iyi, Barley gider Barley arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu videoyu izlemeyin bence. Ay, izleyin başlamadan önce. Saniyede artı 140 hasar veriyor. Yapışabilirsin. Tamam. Bir de arkadaşlar. Arkadaşlar diyorum. Ha, okey. Tamam. Hazır ver. Hazır ver kardeş. Hadi. Yok, ha tamam. Arkadaşlar tamam, okey. Ah, oyun dondu. Arkadaşlar kesin şu an ölmüşümdür ya da bot olarak. Yo, ölmemişim. Bot da olmamışım. Tamam. Kanka kanka kanka. Onu ben aldırır mıyım sence sana? Onu ben aldı lan. Yani arkadaşlar büyük konuşmayın. Arkadaşlar şu an aksesuar basamam. Hayır yani seni bizi satacağın çok belli. Sen ne yapıyorsun da bizi kandırmaya çalışıyorsun? Brock. Yok. Bunda da bittik. Abi biz ilk maçı bile kazanamadan herhalde mücadeleyi kaybedeceğiz.
Yani illa birinci olmamız gerek. Yani ha. Tamam. Şöyle at. Ya yanlış yere attım. Şimdi kimse gitmez. Ya kanka ya. Ya arkadaşlar bir yandan da Laz'ın yayınını izliyorum. Laz vallahi ilk yerleri geçmiş arkadaşlar. Çok iyi oynuyorlar. Ama arkadaşlar Laz Pro'dur yani, adam Laz. Kanka kanka. Aferin. Oğlum adam iyi oynuyor ha. Ya Colt Colt yapma Ko. Mis. Arkadaşlar ne yaptı lan adam? Ama Colt seçmek de iyi bir seçim olabilirdi açıkçası. Yani ben öyle düşünüyorum. Colt'un gümüş mermisini seçer. Yine mi ya? Arkadaşlar şu an garanti kaybettik. Garanti kaybettik. Kanka ben bir Colt seçeyim. Çıktı değil mi? Neyse bana ne oğlum. Çıktıysa çıktı. Magnum Space. Ne? %13 artar. Hı. Tamam. Mermi hızı ve gücü %11 artıyormuş arkadaşlar. Colt'un. Ay arkadaşlar. Ya abi şurayı bir kırsak. Kanka bazı yerler acayip sıkıntı oluyor bizim için. Kanka Colt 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 yapma yapma. Yapma El Prim yapma ya. Abi buna da buff getirdiler. Öldün değil mi? Katmanlı pro. Ya. Ya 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 arkadaşlar. Kanka. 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 Kanka yapma. Yapma. Hayır yapma kanka ya. Yapma. Öldün zaten. Sen niye hala Allah. Oh. Ulti. 4, 3, 2. Arkadaşlar son bir tane kaldı. Ne yapacağız ya böyle? Kanka arkadaşım da yok yanımda.
Kanka Brock seçsem ben vallahi her şeyi değiştireceğim. Dördüncü roket okey abi. Abi bu da yapılmıyor ki ya. Kaybettik abi ya. 1, 2, 3, 4. 5. Büyük roket. Hop. Kanka nerede ya? Korkuyorum da çalıya dalmaya arkadaşlar. Ya abi siz de çıkacaksanız çıkın ya. Adam gibi oynayın. Ya. Kanka adam gibi oynayacaksınız. Ya ağlayacaksanız oynamaya kardeşim ya. Kaç saklanıyorlarmış bir. Allah Allah. Heh, taçsız kral. Seninle işimiz var. Hı hı. Sen anca onu çıkartırsın ya. Hadi bakayım. Hadi ya. Boşu boşuna ulti gitti ya. Kanka şu an çok sinir oldum. Geo Pro. Geo Pro. Sende gözümüz var Tomar'la. Neyse abi iyi gidiyor ha. İyi gidiyor yani başta daha kötüydük ya. Hadi taçsız kral sen de bir... Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi hadi. Yok yok kaç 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 kaç. Kanka kanka. Arkadaşlar son maçta da son canla da kazanmazsın ya. 75 altına verdim. Bam. Arkadaşlar ilk maçı arkadaşlar ama evet abi şu an iyi gidiyoruz. Carl da seçebilirdim.
Kanka şu an bunlar benim Baba Pro. Baba Pro sürpriz. Surprise. Arkadaşlar oradaki Nita beni kesebileceğini sanıyor şu an. Öyle mi? Arkadaşlar ya. Aks ya Baba Pro bak. Bir dakika. Abi, abi. Abi bitti. Bitti, bitti, bitti. Ya. Ya arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Dehşet oldu vallahi dehşet. Arkadaşlar görüşürüz. Elimizden geldiği kadar da bye bye.